Aslında tanıma bakılsa orada işin lafzında, ruhunda bazı şeyler var diyorsunuz. Ee, Sayın Bıçak, size tekrar döneceğiz. Görüşler aldık. Terörle mücadele kanunundan her dönem şikayetler oldu. Her dönem mağdur olduklarını düşünenler de oldu. Bundan mağdur olanlara kulak veren siyaset odakları da oldu ve kulak verenlerin siyasi erke ulaştığı ve bu şikayetleri giderme yoluna gittiği dönemler de oldu. O dönemlerde asker bir düzelt, bu düzeltme girişimlerine karşı çıktı. Ama yine de bazı değişiklikler, düzeltmeler yapıldı. Buna rağmen Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Mithat Sancar şimdi dinleyeceğiniz görüşleri dile getirdi.
Aslında terörle mücadele kanunları adı böyle olsun ya da olmasın, başka isimle veya doğrudan terörle mücadele adı altında çıkarılsın. Ee, sonuçta e, siyasal motivasyonlu şiddet olaylarıyla e, özgürlükleri kısıtlamak suretiyle mücadele etmenin birer aracı olarak düşünülür. Toplumsal sorunlara asayiş mantığıyla, kriminal yaklaşımla e, çözüm bulmaya çalışma e, arayışının belki de e, ilk çarpıcı örneklerinden biri e, Hıyanet-i Vataniye kanunudur ve onunla birlikte kurulan ya da o, onun uygulanması amacıyla kurulan özel olağanüstü ya da nasıl derseniz deyin istiklal mahkemeleridir. Şimdi tartışılıyor Türkiye'de onlar. Özgürlük güvenlik dengesi dediğimiz şu modern devletin başından beri e, çok e, önemli, çok ciddi tartışmalar çıkaran bu e, çelişkiyi, bu çatışmayı güvenlik lehine çözmeyi deneyen kanunlardır ya da bu mantığa dayanırlar.
Yok. Bir görüş daha aktaralım. Gazeteci yazar Ali Bayramoğlu da terörle mücadele kanununun muallaklığına dikkat çekiyor. Kanunun fazla geniş olduğunu vurguluyor ve kanun için siyasi baskı aracı kavramını kullanıyor.
Bugünkü mevcut terör yasasına baktığımız zaman mevcut terör yasası herhangi bir hadiseyi takip etmek, e, yani istenmeyen, sistemin kabul etmediği bir grubu örneğin takip etmek, bununla ilgilenmek, bununla ilgili doküman bulundurmak, bununla ilgili fikir beyan etmek dahil <clears throat> pek çok düşünsel e, ve benzeri siyasi e, hareketleri e, içeren bir e, suçlama silsilesini kendi bünyesinde barındırıyor. Bugün e, bildiğim kadar Neşe Düzel'in bir davası vardı. Terörle mücadele yasasından yargılanıyor. Neden yargılanıyor diye baktığınız zaman Neşe Düzel yapmış olduğu röportajlarda, röportaj yapmış olduğu kişilerin P K K'lı oldukları, yani örgütlü şiddet hareketinin içinde oldukları iddiasıyla propaganda yapması suçundan yargılanıyor. Dolayısıyla terörle mücadele yasası biraz önce söylediğim gibi son derece geniş, kendi amacının ötesini aşan bir e, siyasi baskı aracı haline çok kolaylıkla dönebiliyor.
Yeniden Sayın Vahit Bıçak'a dönüyoruz. Sayın Bıçak, e, siz bir dönem e, Başbakanlıkta İnsan Hakları Daire Başkanlığı e, da yaptınız. Orada da pek çok konu karşınıza geldi. Sorun e, nerede? Düzeltilse, kanun yeniden yazılsa veya düzeltmeler yapılsa sorun çözülür mü? Yoksa asıl mesele uygulamadaki bir takım e, görüşler mi?
Evet, yaşanan e, sorunların e, tek çözümünü kanunun uygulanması yahut uygulanmaması olarak göremeyiz. Bir kanun bir toplumsal sorunu çözmeye e, belli katkılar sunabilir yahut yetersiz de kalabilir. E, ancak e, başlı başına e, yetmez. Benim Başbakanlık İnsan Hakları Başkanı olduğum e, dönem iki bin üç iki bin beş e, yıllar arasındadır. O dönemde e, insan hakları alanında büyük reformlar yaptık, büyük reformlara imza attık ve terör yoktu, sıfıra sıfır olmuştu. Ben e, Diyarbakır sokaklarında, Van sokaklarında insan hakları bilincini e, geliştirmek için e, broşür e, dağıtıyordum. Kahvehanelere posterler e, asıyordum. Dolayısıyla iki bin beşten sonra e, Türkiye'de insan hakları reformlarında bir e, durma söz konusu oldu ve bu e, durma beraberinde e, terörün yeniden e, hortlamasına yol açtı. Bugün e, ülkemizde tekrar e, terörün yoğun olarak yaşandığı bir e, döneme e, girildi. E, şimdi bu e, çerçeveden e, meseleye e, baktığımız zaman e, terörle mücadele etmek için ekonomik, sosyal, e, kültürel e, birçok e, hususu, birçok politikayı e, devreye e, sokmak gerekir. Tabii ki bunun içinde güvenliğe yönelik e, alınması gereken e, tedbirler de vardır. Ancak e, sadece e, güvenlik e, bakış açısıyla, güvenlik önlemleriyle e, terörü e, engellemek, e, Olayı sıfırlandırmak e, mümkün e, değildir. Terörün e, kaynaklandığı nedenleri çok iyi ortaya koymak e, gerekir. Terörü e, besleyen e, damarların e, zihinsel ve eylemsel olarak neler olduğunu e, ortaya koyup bunlara akılcı, e, bilimsel e, yöntemlerle e, çare e, düşünülmesi e, gerekir. E, sadece e, güvenlik önlemleriyle bunun üstesinden e, gelebilmek mümkün değildir. Şimdi kanunlar bir enstrümandır. Bu enstrümanlar e, iyi niyetli kişiler elinde iyiye de kullanılabilir, e, kötüye de e, kullanılabilir. Yani her kanunun iyi uygulaması da olabilir, e, kötü uygulaması da olabilir. İyi uygulamaya ilişkin örnekler de bulabiliriz, kötü uygulamaya ilişkin örnekler de bulabiliriz. Mesela e, bıçağı ele alırsak bir enstrüman olarak bıçakla çok güzel işler yapabiliriz. Salata e, yapabiliriz, karnımızı doyurabiliriz ama aynı bıçakla e, bir başkasına dürterek onun e, yaralanmasına, hatta ölmesine de e, sebebiyet verebiliriz. Kanunlar da aynı e, bu şekildedir. Toplumu e, tehdit edenlere karşı, e, baskı, yıldırma, korkutma altına almak isteyenlere karşı terörle mücadele kanunu bir enstrüman olarak e, kullanılabilir. E, ama aynı kanun yine e, ifade özgürlüğünü kullanan, kullanan e, köşe yazarlarına yahut kitap yazarlarına e, tehdit unsuru olarak da e, kullanılabilir. Tabii bu tür kötüye kullanmalara karşı siyasi iradenin, yasama organının uyanık olması gerekir. Eğer herhangi bir kavram e, kanun e, uygulayıcılar tarafından yahut yargı tarafından geniş yorumluyorsa yasa yapma yetkisi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi e, bu kavramı e, değiştirebilir, e, daha kötüye kullanmayı engelleyecek şekilde bir üslupla yeniden e, kaleme e, alabilir. Esasen e, bu e, kanun yürürlüğe girdiği tarihten itibaren <clears throat> çok sayıda değişikliğe e, konu olmuştur. E, ve yine sizin haberinizde de belirttiğiniz gibi e, çok sayıda suçu e, bünyesinde e, e, barındırmaktadır. Ama sadece e, bir e, kanunla yahut bu kanunun uygulanmasıyla e, terör sorununu çözme beklentisi kanaatimce doğru bir beklenti değildir. Bunun mutlaka sosyal, ekonomik politikalarla desteklenmesi lazım. Özellikle insan hakları konusundaki reformların durması, geriye gitmesi değil, daha yeni açılımların yapılması gerekir. Kültürel haklar konusunda olsun, ifade özgürlüğü konusunda olsun, Avrupa'da geçerli olan standartlar bellidir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin içtihatları ortadadır. Türkiye aleyhine açılan davalar sayısal ve nitelik olarak e, kamuoyunun e, önündedir. Yani sorunlar esasen e, bellidir. Dolayısıyla bu sorunları e, ortadan e, kaldırmaya e, yönelik e, adımların e, atılması gerekir. Bu adımları atma e, görevi de tabii ki siyasi iktidara ve e, yasama organına düşmektedir.
Efendim e, konu dönüp dolaşıp siz iki kere vurguladınız. Uygulamada genişleme ve sertleşmenin e, terör sorununun çözümüne etkisine geliyor. Siz e, sertleştikçe, yaydıkça, genişlettikçe bunun bir yararı olmadığını söylediniz. Tesadüf biz görüşler alırken benzeri bir görüşü Mithat Sancar'dan aldık. Mithat Sancar terörle mücadele kanunu, uygul- kanunu uygulamalarının terörle mücadelede yararlı sonuç verip verici olmadığını da sorguladı kendisiyle görüştüğümüzde.
Bu değişikliklerin yarattığı sonuçları e, birlikte yaşadık. Mesela taş atan çocuklar meselesi aslında e, terörle mücadele kanunu mağduru çocuklar meselesiydi. Çünkü örgüt, yani taş atmayı örgüt adına eylem olarak nitelendiriyordu. Ve çocukları da örgüt üyesi gibi yargılamaya başladık e, bu, bu terörle mücadele kanunu sebebiyle. Bizde ceza kanununda e, iki yüz yirmi var, onlar da destekliyor bunu. E, ama öyle bir noktaya geldik ki yüzlerce binlerce çocuk içeri alındı. Siz binlerce çocuğu içeri alarak Kürt sorununa çözüm bulacağım diye kendinizi kandırdınız ama olmadı. Tam tersi sonuçlar doğdu. K C K operasyonları için yapılan tartışmalar muhtemelen birkaç ay veya bir yıl sonra, belki biraz daha fazla zaman sonra veya daha erken görülecektir ki Kürt sorununun çözümüne bir katkı sunmamış, tam tersine kronikleşmesine yol açmıştır. Şimdi K C K operasyonlarının da büyük bir kısmı esas bu kadar geniş tutulabilmesi, bunların büyük bir kısmının terörle mücadele kanunundaki esnek düzenlemelere bağlı.
Yeniden Sayın Vahit Bıçak'a dönüyoruz. Sayın Bıçak, çok az zamanımız kaldı ama bir konuyu belki sormak gerekecek. Şimdi olan biten ve kamuoyunun vicdanında sorun yaratan davalar falan siyasetçilere sorulduğunda onlar e, yasa uyarınca biz yargıya karışamaz diyorlar. O zaman ortada kraldan fazla kralcılar mı var, başka bir şey mi var? Kısaca samimi bir yanıt alıp bitirelim efendim.
E, bu tabii ülkemizin e, kronik sorunlarından birisi, e, soruna sahip çıkmak yerine ötekini e, suçlamak. E, şimdi yargı e, yapılan yasaları uygular. Yargının yasa yapma yetkisi yoktur. Parlamento ise yasa yapar. Dolayısıyla bir yerde bir sorun varsa e, bu e, yasanın yapılmasından da kaynaklanabilir. E, yapılan yasanın yorumlanmasından, yani uygulanmasından da e, kaynaklanabilir. E, taraflar bir iki birbirini suçlayabilirler ama uzun vadede bunun sürdürülebilmesi mümkün değildir. Çünkü yasamanın elinde e, yasa yapma gibi bir yetki vardır. Ve bu e, yasa yapmayla yargının e, geniş yorumlanmasının, e, kavramları geniş yorumlamasının önüne e, geçilebilir. E, kuş burada e, benim kanaatim e, yasamaya daha fazla e, e, sorumluluk düştüğü yönünde.
Sayın Bıçak, çok çok teşekkür ederiz ee, bu konuya rehberliğiniz için.
Ben teşekkür ederim Oğuz Bey. İyi yayınlar.
Sağ olun. İyi akşamlar diliyoruz. İlk bölümü bitirdik. Serbest alana geçebiliriz. Bir ülke, bir devlet milli marşını değiştirdi. Notalarını değil, icrasını ve özellikle bir mısrasını. Gerekçe cinsiyet ayrımı. Bu